Kalkıştan itibaren bir hafif nakliye gemimiz, bir hücum botumuzu trans, akaryakıt ve su ikmali yapıyor olarak Şamandıra'da olacak. Ee, öncelikle onu size e, göstereceğiz. Arkasından e, bir römorkörümüz e, kazaya veya yara aldığı varsayılan bir gemimizi yedeklediğini e, size göstereceğiz. T C G Darıca, T C G Yüzbaşı İhsan Tumla'yı yedekliyor olacak. Arkasından e, hava şartları müsaade ettiği takdirde e, sahip olduğumuz e, tıbbi imkanları bir göstergesi olarak e, bir hasta T C G Salih ise bir e, personelimizin hastalandığını varsayarak onu bize nakledecekler helikopterle. Gemimizde tedavisi yapılacak. Arkasından da yine malzeme de taşıdığımızın göstergesi olarak e, bir gemimizde yapılacak olan bir arızanın malzemesinin bizden naklini tanziren helikopterimiz bize dikey ikmale gelecek. Size onu göstereceğiz. Arkasından da e, bu geminin en büyük yeteneklerinden biri olan denizli ikmali e, T C G Salih yaparak bunları size göstereceğiz. Dönüşte de e, gemimizin diğer imkan kabiliyetlerinden e, tamamen e, benzetim yapılarak size bunları göstermeye çalışacak. Kalan zamanlarımızda da arzu ettiğiniz takdirde röportajlarımız ve diğer tanıtımlarımız olacak.
bin dokuz yüz elli dört yılında Kocaeli'nde doğmuştur. otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Deniz Harp Okulu'nu bitirmeyi mütakip donanmanın çeşitli gemilerinde branş subayı ve bölüm amiri olarak görev yapmıştır.
Kendisi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihinde T C G muavenete komutan olarak atanmıştır. Komutan olarak gemiyi almasını mütakip çıktığı, göreve gittiği bir NATO tatbikatında bir Ekim bin dokuz yüz doksan iki tarihinde bir Amerikan gemisinden atılan güdümlü merminin köprü üstüne isabet etmesi sonucu şehit olmuştur. Ben ve personelim şehit Deniz Kurmay Yarbay Kudret Güngör'ün adını taşıyan gemide görev yapmaktan büyük onur duyuyoruz. Bu gördüğünüz köşesinde sergilediğim ve resimleri annesi ve oğlu Görkem Güngör tarafından bağışlanmıştır. Tabii kendileri için çok büyük manevi değere sahip olan bu objeleri bize teslim ettikleri için biz tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu gemide, şehit ismi taşıyan bu gemide görev yapmak bizim için her zaman onur ve şeref olmuştur. Bu vesileyle arkadaşlar, başta gemimize ismini veren Şehit Yarbay Kudret Güngör ve diğer şehitlerimizi anıyor, ruhları şad olsun diyoruz. Teşekkür ederim.
Donatılmış modern bir gemidir. Gemimizde seyir emniyetini sağlamak için Speremarine X-Band ve Speremarine S-Band seyir radarları bulunmaktadır. Bu radarlar doksan altı deniz mili menziline sahip su üstü radarlardır. Ayrıca geminin bulunduğu yeri gösteren dijital seyir haritaların yüklü olduğu Vectis cihazı ve harekete sayesinde geminin suya göre gittiği sürati bilmekteyiz. Ayrıca deniz derinliğini ölçmek maksatıyla iskandil cihazı kullanılmaktadır. Bunlara ek olarak geminin gittiği yönü gösteren gyro sistemleri, bunun yanında geminin gece görünmesini sağlayan seyir fenerleri, Gemiye yön vermemizi sağlayan dümen sistemi bulunmaktadır. Tüm bu anlattığım seyir yardımcıları sayesinde gemimiz ile Uluslararası Denizcilik Örgütü kurallarına uyarak emniyetli bir şekilde seyir icra etmekteyiz.
Merhaba, motorcu Astsubay Çavuş Orhan Aydın. Gemimiz iki adet ana makine ve üç adet yardımcı makine ile hareket kabiliyetini gerçekleştirmektedir. iki adet ana makine dört bin beygir gücünde olup M V M Deus markası, markasındadır.
Rota iki yüz altmış gemi rotada.
Tek pervane üzerinden hareketini gerçekleştirmektedir. üç adet yardımcı makinemiz bulunmaktadır ve yedi yüz elli kilowatt elektrik üreterek geminin elektrik ihtiyacı buradan karşılanmaktadır. Gemimiz maksimum on dört deniz mili yapmaktadır. Yaklaşık saatte yirmi beş kilometre hızla hareket etmektedir. Şu an şu gördüğünüz panelden iki adet ana makineye kontrol edebiliyorum.
Evet, oku provanı.
Daha sonra gemimizin makine
Rota iki yüz altmış gemi rotada.
Evet.
dairesinde iki yüz ton kapasiteli iki adet tatlı su sarnıcı bulunmaktadır. Personelin içme suyu ihtiyacı bu tatlı su sarnıçlarından karşılanmaktadır. Yangın emniyeti için yangın emniyeti için üç adet yüz metreküp kapasiteli ya-, ana yangın pompaları bulunmaktadır. Bu pompalar gerektiğinde kargo yakıt sarnıçlarına fom köpüğü basabilmektedir. Makine sistemleri SIMOS adı verilen alarm izleme sistemleri ile çeşitli sensörler bulunup bu SIMOS sisteminin çeşitli sensörleri bulunduğu, bulunuyor ve buradan ta-, durum anlık değişiklikler takip edilebiliyor. Ve şu an şu gördüğünüz panelde piç kontrol sistemiyle hareket esnasında kumanda edebiliyorum. Pervanenin dönüş yönünü değiştirmeden pervane kanat açılarının yönünü değiştirilerek ileri ya-, yol ya da
Mesafede gemi üzerine yaklaşmakta olan şüpheli hava temasları. Hava tehdit ihbarı kırmızı. Hava savunma harbi hazırlık durumu bir. Personel savaş yerlerine. Personel savaş yerlerine.
Personel savaş yerlerine. Savaş yerlerine.
Dikkat! Geminin sual durumuna alınmasına beş dakika var. Tamam.
Evet, rota tavsiyesi.
Köprü üstü gemi kontrol. Rota tavsiyesi veriniz.
Köprü üstü harita masası.
Köprü üstü radar yüz elli rotası tansiyondur. Alternatif rota iki yüz on.
Köprü üstü.
Alındı. Oku purvanı.
Köprü üstü.
Rota sıfır seksen gemi rotada.
Hazır olarak.
Dikkat! Geminin zuhal durumunun alınmasına dört dakika var. Tamam.
Şimdi zuhal durumu arkadaşlar. Gemi bağımsız bölmelerden oluşur.
yüz elli olacak.
Bunlar arasındaki su geçirgenliğini sıfıra indirip e, geminin yüzebilirliğini artırmak için Z markalı kapı.
Gemi üzerinde olma zamanı dokuz dakika. Tamam.
Silah kontrol supervisor. Savaş.
Bekliyorum.
Makine kontrolden gelmek.
Dikkat! Geminin zuhal durumunun alınmasına üç dakika var. Tamam.
yüz on deviya.
yüz on deviye rota yüz on olacak.
Rapor verin.
Gemi kontrol radar hakiki rüzgar iki yüz yetmişten
alındı.
Dikkat! Güdüm mermi tehdidi bulunan bölgede seyredilmektedir. Zippo Cemal yürürlüktedir.
Alındı.
Emkon Aydın yürürlüktedir. Tamam.
Evet, Emkon geri beslemeleri yapalım. Şimdi her görev için ayrı personel var arkadaşlar. Tok'ta, tamirci parti veya makine dairesinde. Bunlar görevlerini şu anda yerine getiriyorlar ve gemiyi seyir durumundan savaş durumuna hazır hale getiriyorlar.
Evet. Gemi dahilinde Emkon Aydın
Bunların hepsi raporla köprü üstünde bildiriliyor.
Mod bir, Mod iki, Mod üç ve Mod dört standby'de beklemekte. Mod iki ve Mod dört komutan emrinde.
Evet.
Dikkat! Geminin zuhal durumunun alınmasına iki dakika var. Tamam.
Kontrol savaş yerlerini aldı, toplar donatıldı, tam.
Alındı.
Oku purvanı.
Rota sıfır seksen bir gemi rotada.
Kontrol
Evet. Alındı. Komuta kontrol, hasar kontrol.
Evet.
Tamirci partiler savaş yerlerini aldı, mevcut tam.
Evet.
Hareket kontrol supervisor.
Evet.
Gemi savaş yerlerini aldı, tam.
Evet. Zuhal durumu.
Patlama meydana
Dikkat! Sarnıç güvertede isabet. Sarnıç güvertede patlama. Tutun geri. Mini son, mini son, mini son. Zippo ve kocaman yürürlüktedir. Tamam.
Biraz araya sızabilir miyim?
Dikkat!
Yangın var, yangın.
Beş sancak motor istasyonunda patlama. Beş sancak motor istasyonunda B tarafı yangın. Yangına sarnıç sistemleri ile müdahale edilecektir. Tamam.
Kayla görmüyorum. Dur çekeyim arada. Dursana pardon. Kamerayı mı alıyor?
Hmm. Daha çıkmadı. Çıktı, <laughs> çıksa bile yapılmadı.
Dikkat! Beş sancak motor istasyonundaki yangın B sınıfı olup mahalde yaralı bulunmamaktadır.
Açılıyor.
Tamam.
Fom toplarıyla sandalye müdahale ediliyor. Fom köpüğü yangın söndürmek için özel üretilmiş bir köpüktür.
Müdahale kolları yangın mahallinde sevk.
Helikopter hızla yaklaşıyor.
Savaş gemisi ve yük gemisi. Ve aynı zamanda Yavuz Sultan Selim Köprüsü.